İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet, bir katıl üyemizin istek hissesini yorumluyoruz. Bugünkü hissemiz Nvidia. Evet, Aslıhan Hanım'a da buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Şimdi Nvidia'yı incelerken bir kısa vadeli bir de geniş perspektifte incelemek istiyorum. Önce kısa vadeye odaklanalım. Şimdi kısa vadeli olarak 11 Temmuz'dan başlayan ve 13 Ağustos'a kadar devam eden, bakın sevgili dostlar, bir mini alçalan trendimiz vardı. Bakın net bir şekilde şu beyazla görebiliyoruz. Ve bu beyazımız sevgili dostlar 13 Ağustos tarihinde yukarı doğru kırıldı. Yani bu şu anlama geliyor. Aslında şu an Nvidia kısa vadeli olarak bir yükseliş trendinde. Yani fiyat buralardan 97 küsürlerden geldiği yer 123'ler. Oraya kadar gelmiş durumda Nvidia. Peki bu gidiş nereye kadar devam eder? Şimdi hareketli ortalamalar üzerinden biraz inceleyelim. 5 günlük, 8 günlük, 55 günlük ve 233 günlük hareketli ortalamasının fiyat üstünde. Yani bu ne demek? Özellikle kısa vadeli olarak rüzgar arkamızda demek. Ama bakın kısa vadeyi üstüne basa basa vurguluyorum. Bunun bir sebebi var. O da şu. Bakın tepede şu an biraz daha orta perspektife yöneldim. Bakın kısa vadeden çıktı analiz. Kendi kendine bir orta vadeli analize yöneldi. Onun da sebebi şu. Bakın şu tepede bir ana alçalan trendimiz var. Bakın mini alçalan trendi kırdık ama tepede bir ana alçalan neyimiz var? Direnç noktamız var. Bu da nedir? Yaklaşık bugün itibariyle 128'ler. Mesela pazartesi günü için bu nedir? 127,5'tur. Ne oluyor çünkü? Şu çizgi aşağı doğru eğimli olduğu için bu fiyat günden güne biraz daha aşağı doğru gidiyor. Şimdi kısa vadeli Nvidia eğer ki 128 TL'lerin üzerine çıkar, orada kalırsa o zaman deriz ki evet, Nvidia'yı tepede alan, aldığı ilk günden beri düşmeye devam eden Nvidia artık önünü biraz daha açmıştır. Ve burada ne olacaktır? Belki de eski tepelerini şuralarda maliyetlenenler, işte atıyorum 140'larda, 135'lerde maliyetlenenlerin en azından maliyetlerini çıkarabileceği bir duruma gelebilir Nvidia. Ne zaman, tekrar ediyorum sevgili dostlar, 127 TL'ler, 128 TL'ler geçilirse. Şimdi Nvidia'ya bir de şöyle bakmak lazım. Nvidia inanılmaz giden bir hisse oldu. Yani özellikle son 2 yılı değerlendirdiğimizde bakın 2022'nin Ekim ayından beri devam eden inanılmaz bir trend var. Yani fiyat nereden nereye gelmiş? <laughs> Yani 11 dolarlardan sevgili dostlar. Bu arada videonun başında TL dediysem şu an hatırlamıyorum, alışkanlık. O TL dediğim şeyler aslında dolar sevgili dostlar. Hepsini dolarla değiştirin kafanızda. <coughs> Yani 11 dolarlardan hisse gelmiş 140 dolarlara. Hani buraya kadar giden bir hisseden söz ediyoruz. Yani aralarda soluklanması gayet normal. Biz burada yaşadığımızın benzerini bakın tam şurada da yaşadık. Yani fiyat 93 dolarlardan geldi 75 dolarlara. Yüzdesel bazda baktığımız zaman gerçek bir düzeltme var burada. Ve ne oluyor? Sonra trendine devam ediyor. Bakın ana trendde bir bozulma yok. Yani geniş perspektife baktığımızda bir bozulma yok. Şimdi bizim burada geniş perspektifte son yaptığımız bu düzeltme hareketi genel trendi bozdu mu? Şimdi bunu biraz ben yorumlamak istiyorum. Şimdi sevgili dostlar bakın şuraya bir Fibonacci attık. Fibonacci'ler bize destek ve direnç seviyelerini sunar. Biz bunu attığımızda fiyat sevgili dostlar bakın 132.66 TL'ye gelmiş, üzerine çıkmış, büyük satış yemiş. İkinci kez deniyor 132.66'ya, ikinci kez red yiyor. Şimdi aslında bakın Fibonacci'leri iyi bilen, teknik analizi iyi bilen kişiler sevgili dostlar, Fibonacci 2618 seviyesinin güçlü bir satış noktası olduğunu bilmeli. Fiyat iki kere gelmiş. İki kere satış fırsatı vermiş. Ve burada yeni girişler yapanlar da aslında biraz çaresizce teslim olmuş gibiler. Ve fiyat hani buradan nereye kadar geldi? Bakın 92 TL'lere kadar düştüğünü görüyoruz. Peki bir soru. 92 TL'den bu fiyatın destek alıp 123 TL'lere bugün TL diyorum abi dolar fiyatlarına kadar gitmesi tesadüf mü? Şimdi sevgili dostlar bakın Fibonacci 0786 seviyelere ki 92.74'e denk geliyormuş dolar olarak. Fibonacci 0786 TL seviyeleri güçlü direnç oldukları gibi, yani yukarı doğru gidişlerde fiyat yukarı giderken güçlü direnç gösterdikleri gibi aşağı doğru gelen fiyatlara da destek olabilme potansiyelinde, hatta dip nokta olabilme potansiyelindeler. Dolayısıyla bakın fiyat 92.74'e geldiğinde buradan büyük bir zıplama görüyoruz. Yani o gün bakın tek başına seans içerisinde bayağı büyük bir yükseliş göstermiş. Fiyat buradan zıplamış. Evet, şu an rüzgar arkasında Nvidia'nın odaklanmamız gereken yeni maliyetler yapacaklar için ya da ortalama düşürmeyi planlayanlar için geçilmesi gereken 127-128 dolarlar. Buralar geçilmeden sevgili dostlar Nvidia'nın ben şu ana alçalan trendinin hala baskısı altında olacağını düşünüyorum. Tabi burada şu da etkili olacaktır. Biliyorsunuz Fed'in faiz düşürme politikası da şimdi Eylül ayında faiz düşürme ihtimallerinin beklentilerin çok yüksek olduğunu artık görmeye başladık. Neredeyse piyasa 250 baz puanlık bir 25 baz puanlık bir düşüşün kesin olduğu gözüyle bakıyor. 250-25 puan demek istedim. Kesin olduğu gözüyle bakıyor. Böyle bir durum gerçekleşirse Burada ben hisselerin de, yani Amerikan borsasındaki hisselerin de iyi etkileneceğini tabii ki düşünüyorum. Bakalım oradan öyle bir karar gelecek mi? Bunu incelemek, beklemek lazım sevgili dostlar. Analizimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi hoşçakalın.